Evet arkadaşlar, Sultanahmet'ten herkese selamlar. Bugün test amaçlı Sena 50C, yani kameralı olan Sena Intercom ve Insta360 Ace Pro'yu Bluetooth üzerinden birbirine bağladım ve mikrofon testi yapıyorum. Sultanahmet'te İshak Paşa Camisi'nden karşıya tünel üzerinden gideceğim. Giderken de size bir motovlog çekeyim dedim. Şimdi biraz tarihi bilgi. Sol taraf bu surlar Topkapı Sarayı'nın bahçe duvarının surları. Akşamları buradan çıkmak <laughs> bir eziyet gördüğünüz gibi. Her taraf ağzına kadar dolu. Halı, kilim, travel. Normalde burada otobüs olunca geçmek zor oluyor. Nitekim evet, otobüse denk gelmemek de pek mümkün değil. Acaba şuraya girmeli miyim? Otobüs de dönecek. Evet, o dönmeden girersem ben şuradan hızlıca geçerim. Evet, Cankurtaran Meydanı'ndayız. Şurası yeni açılan demiryolu hattı. Şimdi buradan demiryolunu keserek geçebildiğimiz çok az nokta var. Buradan geçerek sahil yolu Kennedy Caddesi'ne bağlanacağız. Bugünkü bölümümüze hoş geldiniz diyorum. Buradan tünele gitmek için sağ tarafa dönüp sahil yolu üzerinden acayip bir turist kalabalığı var bugün Sultanahmet'te. Gerçekten motorla bile girerken zorlandığımı söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, burası Çatladı Kapı. Evet, burası Çatladı Kapı. Kapıda bir çatlak oluştuğu için vakti zamanında Çatladı Kapı demişler. Şu anda ses nasıl çıkıyor bilmiyorum. Sesi nasıl bağladığımı anlatayım. Intercom'un Bluetooth bağlantısını tıpkı telefona bağlar gibi kameraya bağladım. Yani arada bir mikrofon bağlantısı olmadan, Honda da ne gitti be yavrum benim. Arada bir mikrofon bağlantısı olmadan sizlerle konuşuyorum ve direkt olarak videonun üzerine sesi kaydediyorum. Evet, EDS aracı da gidiyor.
Yandan gidersek çekiyor mu?
Çekmez ya.
Sormak lazım yandan yaklaşık.
Bir şeyden geçmiyorsun ki. Normal geçiyorsun. Soldan devam et. Görmez o seni. Yavaş yavaş geç. Arkadaşımız endişeli. EDS çekiyor mu diyor ama bence EDS şeye gidiyor. Tünelin girişine gidiyor. Şeyi görmek için. Oraya kaçak girenleri belirlemek için. Bu saatte tünel girişi Muhteşem Süleyman formatında <laughs> oluyor. Birazdan görürsünüz. Hatta bu trafik onun trafiği bile olabilir. Cuma akşamı yağmur gelmek üzere. Durumlar sakat arkadaşlar.
Evet, burada sağ taraftan içeri giriş var. Sanıyorum bu onun şeyi, trafiği. Netekim bütün yolu bu arkadaşlar tutuyorlar. Gördüğünüz gibi <laughs> rezillik diz boyu. Olay bu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere <laughs> burası yüzünden trafik acayip tıkanmış durumda. Evet, şu arkadaşa da küfredip duruyorlar. Helal olsun. <laughs> Şimdi bu tür bir Bluetooth bağlantının avantajı, Porsche'li de çıldırdı bu arada. Bu tür bir Bluetooth'lu bağlantının avantajı işte böyle yağmur durumunda mikrofon girişi yapılmadan kameraya bağlantı yapmak. Bu tür macera kameralarında USB girişi, yani mikrofon girişi yalıtılmış değil. Dolayısıyla siz oradaki plastik kapağı açıp da, yalıtılmış plastik kapağı açıp da mikrofon girişi yaparsanız kameranın şeyi kalmıyor. Su geçirimsizliği kalmıyor. Kalmadığı için de yağmurda bu tür kayıtlar yapmak zorlaşıyor. İşte şimdi yağmurda da bunun bu şekilde kaydedilebildiğini test ediyoruz. Sonucuna bakacağız. Umuyorum mikrofondaki ses çok cızırtılı değildir. X4'ü aynı şekilde test ettim. Çok rahat bağlanıyor ancak ses çok cızırtılı geliyor. Evet, bu arkadaş da üzerimize kırmayaydı iyiydi. Ama kimsenin umurunda değil. Şimdi karşı tarafa döneceğiz. Karşı taraf birazdan burayı da etkilemeye başlayacak ve buralar ağzına kadar araba dolacak Cuma akşamı itibarıyla. Saat 4. Saat akşamüstü 4. Dolayısıyla henüz buraya kadar taşmamış ama evet, taşmaya başlamış. Biz şuradan şöyle hafif sağ yapıp şu şekilde araya sızalım. Sağa çekilmeyen şu aracı geçebilirsek. Ne yapıyorsun abi ya? <laughs> Şaşkın. Evet, beni gördüğü halde sola kırıyor minibüsçü arkadaş. Herhalde burada geçireceği saatlerin intikamını bu şekilde almak istiyor.
Evet. Şimdi diğer intikamcılar. Evet, ben şuradan giderim aslında da minibüsler, bu beyaz minibüslerin geniş arka kısımları geçmeye pek izin vermiyor. Trafiği de pek bir daraltıyor. Evet, trafik arkadaşlar şu şekilde. <laughs> Korkunç. Polis sirenleri, ambulans sirenleri, herkeste bir delirme var ama <laughs> yol açık değil ki. <laughs> İstediğin kadar delir. Kudur. Aralardan aralardan, Kadıköy'lerden, Modalardan şu şekilde yine beyaz bir minibüs. Vallahi ambulans gidiyor ha. Helal olsun. Arkamda bir motor. Yine bir sağ bir sol yapacağım ama yapamadık. Mercedes kapatmış. Şimdi şuradaki ayrıma gidiyor EDS arabası. Şu az ilerideki ayrıma gidiyor ya da az ileride EDS arabası var. Belki biraz önce geçtiğim ayrıma gidiyor olabilir. Ha, ayrımda araba yok sanırım. Evet, henüz EDS arabası buraya ulaşamamış. Normalde şurada duruyor arkadaşlar. Buradan arabaların ön plakalarını çekiyor. Evet, yerlerde kaygan. Yerler süper kaygan ama Metzeler Roadtec scooterlarım acayip iş çıkartıyor. Vallahi performansına hem kış hem yaz hayran kaldım. Evet, ışıklarımızı da açalım. Üstünde sireni olan bir araba. Hem gitmiyor hem de burayı da tıkıyor. Acaba bakalım karşıda da aynı şekilde yağmur var mı? Onu da köprü... Acaba karşıda da bakalım aynı şekilde yağmur var mı? Onu da karşıya geçince göreceğiz. Evet, sirenli arabalar buraya geldiklerinde yine çıldırmaya devam etseler de tünelde istedikleri kadar siren çalsınlar. İki tane şerit var. Yani bir artı şerit yok. Bir de ortadan çok hızlı giden motorcular var. Arkadaşlar tünelde evet siz aralardan geçebiliyorsunuz ama arkadan yardır yardır gelip özellikle küçük hacimli Dominar benzeri araçlarda oluyor bu. Ortadan yardır yardır gitmek çok akıl kârı bir iş değil. Çünkü insanlar açıkçası bunu çok da beklemiyorlar. Beklemedikleri için de siz kendinizi tehlikeye atıyorsunuz diyebiliriz. Tünelde ortadan hızlı giderek.
Evet, biraz sonra tünelin içi kuruyacak. Şu anda yine test yapıyorum. Ne testi? Videonun üzerine konuşarak tünelde bu gürültüde, bu uğultuda videonun sesinin nasıl çıktığını anlamaya çalışıyorum. Akşam baktığımda umarım bir hayal kırıklığına uğramayacağım. Bir iki defa baktığım için olsa gerek Instagram'da evet Yardıray geliyor. Oo, GS abi. Merhaba GS abi. Son dönemde herhalde bir iki tanesine baktığım için Instagram hep karşıma çıkartıyor. Oldukça yetenekli sürüş hocalarımızın öngörüleri anlattıkları, kendi öngörülerini çok şairane bir biçimde anlattıkları videolarla karşılaşıyorum. İşte giderken yol şöyle ileride sağa doğru dönüyorsa yolun solunda olmak lazım. Şimdi şurada bu şeridi boşaltıp arkadan hızlı gelebilecek arabalara yol vermemiz lazım. Ondan sonra daha felsefi şeylerle de süsleyenler var. Onlara da bayılıyorum. Gerçekten insanımız ne kadar filozofmuş. Bravo, çok tebrik ediyorum. Mesela şurada öngördükleri tehlikeleri bize lafla anlatmak gerçekten şu anda kendimi zorluyorum. Gerçekten çok zor. Süper iş yapıyorlar, süper iş başarıyorlar. Örneğin aynaya bakıyorum. Şu daha önce size söylediğim tehlikeli araçlardan bir tanesi geliyor. Böyle bir ses duyuyorsanız arkadaşlar anlayın ki Dominar 400 <laughs> sizi geçiyordur. Pardon. Neyse yine bu arkadaş nizami gidiyor. Dolayısıyla bu eğitmen arkadaşların bu süper videolarının hastası oldum. Tabii şöyle, insan sürerken biz ne kadar onu dillendirmiyorsak da her motorcunun yapması gereken bir öngörü, esneme payı olması lazım. Yani ileride bana yaratılabilecek tehlikelerden kaçınmam için öncesinden hazırlıklı olmam ve yolda oluşabilecek tehlikelere karşı öngörülü sürmem lazım. Cuma akşamı iş çıkış saatlerinde kullandığımız bu yollar biraz kalabalıklaşınca olaylar çirkinleşmeye başlıyor. Şimdi buraya Uzunçayır kavşağına büyük bir trafik kavşağı yaptılar. Görmüş olduğunuz gibi önümde uzanıyor. Aslında büyük bir çember burası. Büyük bir daireden oluşuyor. Fakat girişler, dönüşler vesaireler, kimi girişler tekli olduğu için insanlara yetmiyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dışarıdan zart diye girip en sağ şeride zart diye geçenler oluyor. Şimdi tıpkı benim de yapacağım gibi, çünkü bu trafiği motorcular çok bekleyemiyorlar açıkçası. Benim de yapacağım gibi böyle gidip gidip birdenbire küt diye sola giriyorum. Bunu genelde arabalar da yapıyor. Yapmamamız gereken bir şeyler konusunda bugün ders olarak bunu işleyebiliriz.
Evet, bu şekilde şuradaki dar şeye giriyoruz. Fakat ben burada tabii bir arabalık yer işgal etmediğim için bunu yapıyorum. Yine hafiften sağdan beni gördüğüm kör nokta uyarı ışığı var Volvo'da. Neyse ki. Şuradan yavaş yavaş gidiyorum ve büyük bir çemberin içine giriyorum. Birazdan buralar çok şenlikli olacak. Saat 4.30 itibarıyla pek bir şey yok. Yol boyunca neden bu kadar çok konuşuyorsun derseniz, her durumda mikrofon nasıl iş yapıyor ona bakmak için aslında konuşuyorum. Bir de akşam dönüşünde size Sirkeci'den, daha doğrusu Cankurtaran'dan Ataşehir'e nasıl gelinir onu göstermek istedim bu videoda. Umarım keyif almışsınızdır. Evet, ben genelde burada üstteki yolu tercih ediyorum. Çünkü yine emniyet şeridi oldukça açık. Bu arada o emniyet şeridinde epeyce kontrol oluyor. Motorlara sağ olsun arkadaşlar izin veriyorlar ve sadece evrak kontrolü yapıyorlar ama evraklarınız da eksik olmasın. Şayet bu yolu kullanıyorsanız, özellikle akşamları. Uzun süre Piaggio MP3 kullandıktan sonra Beverly'de tabii güç biraz daha düşük MP3'e göre. Tabii ağırlık da düşük ama gazladığınız zaman roketleme <laughs> katsayısı MP3 gibi değil. Bir parça daha sabır gerektiriyor. Ben de o sabrı kullanarak devam ediyorum. Beverly'ye binmek, eski bir arkadaşla buluşmak ya da bisiklete binmek gibi asla unutamadığınız güzel maceralardan oluşuyor bu Beverly hayatım. Piaggio Beverly'yi 2010 yılında Türkiye Piaggio'dan almıştım ve o zamandan bu yana 14 yıldır kullanıyorum. Çok sık kullanmadığımı söyleyebiliriz çünkü şu anda 53.000 kilometreye geldi. Görmüş olduğunuz gibi. 53.000 kilometredir bana çok büyük bir arıza çıkartmadı. Tabii bunda önemli şeyim, destekçim Vespa Restorasyon Center'ın bu motor üzerindeki sürekli kontrolünün de payı var. Kendilerine teşekkür ediyorum Apo Usta ve ekibi. Bu sayede 2010 model son Mohikan Piaggio'yu gördüğünüz gibi gayet güzel yürütebiliyoruz. Motorun bloğu klasik Piaggio bloğu olduğu için, yani Vespa'larda da kullanılan blok olduğu için oldukça rahat ve kolay bulunuyor parçaları. Çok pahalı da değiller. Dolayısıyla ömrü açıkçası uzun. Evet, motor gayet dayanıklı.
Ömrü iyi. Ancak şöyle bir durum var. Bunun modeli eski. Dolayısıyla 5-10 sahiplik değiştirmiştir. 5-10 sahiplik değiştiren motorlarda ne kadar çok sahip değiştirdiyse motorun geçmişi ve sağlığı o kadar riskli oluyor. Çünkü zamanında geçirilen kazalar, yaşanan sorunlar sonucunda o motorun başından neler geçtiğini pek tahmin edemiyorsunuz. Bu da motorun sağlıklı çalışmasının önüne geçebiliyor açıkçası. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Çok çok eski, çok sahip değiştirmiş motor almak istemiyoruz. Yani en azından ben istemiyorum. Çünkü onunla çok uğraşıyorsunuz. Mesela kazalı olsun, veya işte bir motor problemi olsun ama sahiplik meselesi çok olmasın bir motorda. O benim için yeterli. Onu yapmak, düzeltmek daha kolay. Ama başından pek çok şey geçmiş motorun düzeltmesi de açıkçası zor oluyor. Evet, bu tür trafikte dikkat edilmesi gereken önemli noktalardan bir tanesi, son dönemde İstanbul trafiğinde çok meydana geldiğini görüyorum. Arkadan gelenleri keserek bir takım şeritlere girdiği için motosikletler, arkadan gelen hızlı geliyorsa, ki burası bildiğiniz üzere şerit değil aslında, buradan hızlı gidiliyorsa o zaman önden pat diye girene çarpılabiliyor. Dolayısıyla bu tür şeritlere girerken dikkat etmek lazım veya çok hızlı gitmemek lazım. Şimdi çok hızlı gitme diyorsun ama sen 70'le gidiyorsun derseniz çok haklısınız. Bunun bir de öteki yönü var arkadaşlar maalesef. Önünüz dolu bile olsa arkadan gelen adam şu aranızdaki boşluğa girmeye çalışıyor motosikletiyle. Bu da bir başka problem İstanbul'da yaşanan. Açıkçası isterseniz yani burada minibüsle benim arama girerse nereye gidecek onu kendisi de bilmiyor. Bilmediği halde yine araya girmeye çalışıyor. Dolayısıyla ben buralarda biraz yürümeye çalışıyorum ki aramızda bir şey oluşmasın, problem oluşmasın motorcu arkadaşlarla. Önde mesela NMAX yardıray biçiminde gidiyor. Bizim hepimizin demin içinden geçti. NMAX'çi kardeş. Saati çok da kontrol etmedim ama sanıyorum yaklaşık yarım saatte Cankurtaran'dan gördüğünüz gibi Ataşehir'e geldik. Ataşehir'e geldik. NMAX'çi arkadaşla beraberiz. Oh, kamyondan da görüyorsunuz. Bol bol çimentolu sular. Plakası ne? O da belli değil. Ha, 34 SH 1326. Öyle ya da böyle NMAX'e yetiştim. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz böyleydi. Umarım ses iyi çıkmıştır da nispeten keyifli biçimde videoyu seyrederiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.